Amin.
Gel hele uyuyor bak içeride.
Maşallah maşallah.
Uyusun.
Pozitif enerji var.
Uyusun uyusun.
Ali buldun mu?
Bu ilaç
Karaciğer hülasası.
Hülasası.
Özeti özü.
Şey diye baksana. İçeriği diye baksana.
Karaciğer özü mü?
Özü.
Hülasa.
Özü kansızlığın tedavisinde kullanılıyor.
İçerik öz zaten.
Ne?
Kansızlığın tedavisinde kullanılıyor diyor.
İşte bu. İşte bu Ali'nin altı yemeği.
Evet.
Saat altı yemeği.
Saat altı.
Evet.
Bu çok önemli gene. Kaydet bunu da kaydet.
Kaydet.
Gece ne yaparım? Yemek yerim. Hayır. Gece bütün şeyleri, tatlılarını, meyve falan onları sırala. Onları sırala. Yemek yeme, yemeye kardeşim. Yemeyeceksin. Çünkü dört saat, saat dörtte uyanacaksın tekrar.
Evet, anladım.
Öyle bir şey. Ama bu bizim şeriatına uyduğu mu uymadı?
Ozan'a söyle.
Gerçek bu mu? Değil.
Şimdi onu dinliyordum zaten.
He.
Gidip bulacağım bulgurun nereden kırıldığı, ne yaptığını da bilmiyoruz. Anne, gidip gezdiniz mi birazcık?
Yok hayır, burada oturuyorduk.
Ha?
Oturuyorduk açariyerden.
Ha, tamam tamam. Hani anne, kızlarım benim. Şu tatlıcıklara bak ya. Vallahi ben büyüyünce kız olacağım. Kes lan!
Maşallah.
<laughs> Hayret bir adam ya. Ama hakikaten erkeğin olamadığı tek şey ne biliyor musun? Çok güzel bir kız olmak. Hiç yapamayacağı bir şey bu erkeğin.
Evet.
Uğraş ya, uğraş yani. Git Zeki Müren'i getir, Bülent Ersoy'u getir, uğraş hepsini.
Yok yok olmuyor.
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 Allah sizi nadide çiçek diye yaratmış. Peygamberimiz bütün kızların adını şey koydu. Ee, çiçek adları koydu.
Zeynep falan.
Ha, Zeynep evet, kum zambağı.
Zeynep benim.
Ne işte? Hı?
Benim.
Öyle mi?
Kumzan bağlı. Zehra.
Ben Kur'an... Ay pardon. Çok pardon kaptan.
Yok yok değil.
Siz, siz bölün.
Hayır, kızıma şey diyecektim.
Buyurun lütfen.
İltifat edecektim. Ha?
Buyurun lütfen, ben bölmeyeyim sizi.
Yok yok değil. Hemen altta dursun.
İltifatınızı tamamlayın.
Sana bir aradan bir çıkış yapacağım. Sen de beni ya da erkekle kadını ayrı yaratan şey ne biliyor musun? Ayna. A- ayna ayna.
Aynen. E şimdi ilk önce erkek yaratılmış, Adem yaratılmış. Ama ka- erkekten kadın yaratılmış.
Hayır. Önce insan yaratılmış. İnsandan Nisa, kadın ve ins, erkek ayrılmış.
Cinsiyet olarak. E normalde yaratılışta da öyle anlatılıyor ya.
Evet. Peki aynanın rolü ne? Sorulmuş. Biz ikiye ayrılırlar ya. Hani ayrılırken hep böyle ters yüz, iç dış edilmişiz hani falan filan böyle. Ondan sonra biz ayrı, ayrılırken soruyorlar. Erkekler salak gibi şu soruya cevap veriyorlar. Sen kadını karşıda mı görmek istersin? O güzeli kendin olmak istersin. Ben karşıda görmek isterim diyor.
Adem babamız öyle demiş.
Kadın zaten kendini görmek istiyor. Bu cennette bile ayna yok.
Ne yapacağız biz?
Kadın yok, kadın bak, bak bakacağı hiçbir şey yok.
Evet.
Aman yarabbi ya, ne kadar zor bir şey. Dünyaya geldiğinde bütün kadınlar artı şeye, selfie'lere, şunlara bunlar.
Aynaya bakıyorum.
Bak makyaj yapacağım şimdi.
Kadınlar aynayla evlidir demiştiniz galiba.
Aynayla evli bu dünyada.
Evet.
<clears throat> Burada tercihin ne senin biliyor musun?
Öbür tarafta ihtiyaç yok.
Ben güzel olacağım demişsin. Karşıdaki takdir etsin. Ve dünyaya geldiğinde aynayı da vermişler eline. İyi olmuş. <laughs> Ben de ay, orada da ayna yok ya, ben de bilmiyorum. Ulan ben neyim ya? Öküze benziyorum. Öyle diyorum ben.
Kulak kaptı.
Kıllı bilmem gorile benziyorum. Ne mesele? Bu ne ya? Demişim ama iş işten geçmiş. Büyük sır verdim sana. Büyük sır. Bir ayna yüzünden ayrıldık. Kadın erkek ayrıldık yani. Biri diğerini görmek için birbirine ayna yapıyor. Şimdi sıra sende.
Aa, şey kaptanım, ayette de e, işte akitlik, karaitlik ayırt edilinceye kadar yiyin içiniz diyor ya. Hani tamam, hani bu Ra- e, Ramazan için ki bir sınır ama Ramazan dışı günlerde de acaba sadece gündüz, yani gün ışığı varken yeme içme işini halledip Hı hı.
Onu zaten söyledim sana. Onu söyledim. Zaten dörtte başlangıç başlıyor senin.
Evet, evet, evet onu söylediniz. Yani ayet de aslında bunu söylüyor o zaman.
Hı? Evet.
Ama şehir hayatındaki ve günümüz yaşantısında o mümkün değil. Ancak hani erken e, çalışmaya gidenler biliyorsun. Dörtte kalkar gider yani işine.
Evet, yani ben ona uydurmaya çalıştım.
Ama sekiz dokuzda başlayan
Bir aydır falan.
Ya ilk orduda bile üç vardiya vardı ya.
mesaiye ha.
Nöbet tutma vardı. Ne yapsın? Nasıl adam şeysin?
Hı hı.
Hani saatler uyduramazsın.
Evet.
Sen gece çalışmayı seviyorsun.
Emrah da hiç oynamadığı için herhalde boş ver diyor.
Doğru söylüyorum. Ben gündüz. Nasıl uyduracağız?
Sen boş ver.
Uyduramayacağız.
Yani sonuçta hani vücudun bir kendi döngüsü var ya, hani işte gece hücrelerini yeniliyor, sabaha kadar e, bir yenileme süreci
Sen boş ver. Önceden
Biyolojik radyomuz var.
var. Evet, biyolojik bir e, ritim var. O biyolojik ritmimize uymak bizi daha sağlıklı e, ve daha şey yapar mı e, diye düşünüyorum.
Hayır, yapmaz. Şimdi <clears throat> garip bir şey oldu. <clears throat> Öyle bir tuhaf bir dönem yaşıyoruz ki eskiden iki kuşak evvel, üç kuşak evvel, bırak bu cep telefonlarına vazgeçtim. İsmet İnönü, öyle derler alçak, silolara koymuş şeyleri, tahılları berbat etmiş falan filan. O zamanlar bunlar bize kıymetli geliyordu.
Bir arabası olan, arabanın marş motorunu elle çalıştıran, o sesi duyuran herkes baksın arabam var.
Devreye geçelim.
Yani bu şeyler inanılmaz şekilde değişti. Bizi yıpratan ne biliyor musun? Dehir, dehir. Dehir ne diyor biliyor musun? Katlı oranlar kanununa göre bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekize göre şey yakalayamazsın. Bilimin hızını. Yakalayamazsın. Ne yapacağım biliyor musun? Her şeyi unut. Mekaniği unut. Statiği unut. Her şeyi unut. Efendim geldik şey devrimine, sanayi devrimi bir sıfır unut. iki sıfır atom unut. üç sıfır bilgi çağı, bilişim çağı.
Evet.
Evet.
Şey, şey pardon, bilişim, iletişim çağı.
İletişim.
dört bilişim çağı.
Evet.
Yani uzaya yerleşeceğiz falan filan gibi şeyler. Dönüp baktığında Ali hiçbir zaman sorma ne yapacağız? <laughs> Geçmişe dönüp ne yapacağız deme. Yakalayamıyoruz. Bak bu herhangi bir cihaz, böyle bir cihaz. Aldığında o kadar çabuk eskiyor ki ateşle tekerleğin bulunması arasındaki milyon yılın bedeli.
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Bunu aldığın anda abi diyor yenisi gelmiş diyor, internete düşmüş. Hadi ver onu diyorsun, abi daha iyisi geldi. Ulan ben bir tane cihaz alacağım alamıyorum.
Bitmiyor. Sürekli yenisi geliyor.
<laughs> Şimdi ne oluyor yani?
Doğru.
Hı?
Sürekli yeni versiyonu geliyor.
Evet, şey, hı hı.
Yetişemiyorsun ki.
Bizim bir dostumuzdur. Çok sevdiğim bir kişi. Ee, iPhone'un bulucusu Steve Jobs.
Steve, Steve Jobs.
Wozniak falan o ekip.
Hı hı.
Ondan sonra bunlar durmamız lazım dediler. Bir modeli verdiğim zaman diyor, akıllı telefonda, smart telefon diyor.
Hı hı.
Ben de bunu satmalıyım diyor. Şimdi söyleyeceğim şey sıkı dur. iki bin yirmi sekize yirmi dokuza bağlayan yıl bunun bir üstünü süreç sunacaklar.
Hı hı. Hı.
Güncelleyerek kurtarıyor diyorlar ya, değil. Hardware'i ve şey değişecek, software'i.
Hmm, iPhone değişecek.
Ama bir dakika, ne zaman bulduk bunu? Öldüğü zaman.
dört dört sene önce falan.
Peki şeyin amacı nedir? Bunları piyasaya sürmek değil mi? Şunu, bunu piyasaya sürüyoruz değil mi?
Hı hı.
Amaç bu değil mi?
Evet, evet.
Evet. Piyasaya sürüyoruz.
Böyle bir şey, anladın mı? Bunun satılması lazım. Bilişim iletişime şey yetişmiyor. Bak şöyle bir şey anlatacağım sana. Kayıt var değil mi? Olsun, fark etmez.
Var kayıt mı kayıt?
Yok, tamam.
Hı, hep var zaten.
Bak arkadaşlar, sadece kırk günde, kırk beş günde S iki yüz. S iki yüz nedir? Suriye'ye verilmiş olan ilk modeller. Şimdi onlar S üç yüz'de değiştiriliyor. Ben S üç yüz'de devraldım olayı. Aynı anda S dört yüz. Sadece yirmi gün sonra kırkın yarısı S dört yüz elli S yaptık.
Hı hı.
Eski.
Dur falan derken S beş yüz çıktı. Türkiye geldi. Hadi buyur buyur yakala. Gölcük'te.
Yani
Hı hı.
kırk günde bilimin geldiği noktaya bak.
Evet.
Ama Allah korusun. Şöyle bir kenarda kırk gün komaya girsem hiçbir şey bekleme.
Allah korusun.
Amin.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Bekleme. Yok öyle bir şey. Bilim duruyor. Durmak zorunda. Çünkü sadece Allah'ın alim adını almıyorum. Allah'ın ikinci çok değerli adı var. Nedir o?
Mucit. Mucit.
Mucit, Mucit, Macit, Mecit.
Mucit.
Birinin adı bilim, birinin de adı da bilimin uygulaması olan teknoloji.
Hı hı.
Bütün bunlar içinde bilişim iletişim nedir? Habirü kelimesi. Haber vericidir.
Haber ver.
El Habib.
Haber nasıl bir şeydir? Haber şu anda buralarda yüzen, biz insanların çoğuna verdik. Hatırlayan ayeti.
Hı hı.
Hı hı.
Yani şu anda beni ararsan bir şey haber geliyor değil mi bana?
Hı hı.
Bana geliyor. Senle benim aramda bir şey bu.
Evet.
Nasıl bir iş bu ya? Nasıl bir şey?
Nasıl karışmıyor?
Evet.
Yani.
Aradığını küt buluyorsun.
Evet.
Bu aslında var ya, normal bir şey değil bu.
Evet.
Değil tabii.
Bunları yapan haber paketçikleri. Haber paketçiklerini nasıl yapıyorsun? Niye paket? Önce onu anlatayım. Bir şeyi statik yapmak ister, durağan yapmak istersen böyle korsun buraya. Ama bunu paket haline çevirirsen, ben de bunu istiyorsun veriyorum. Bak paket çiğ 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 elinde.
Evet.
Bütün bilgi yüzüyor. Bu ayetler, bu misaller var ya diyor Allah. Biz bunları bütün insanlar için veriyoruz. Ama bilişim iletişimciden başkası anlamıyor diyor. Yani bilenlerden bahsediyorum.
Onu nasıl anlayacaksın? İşte deprem dalgası yaparsın. Şey yaparsın, gel, gelir sana. Ee, meram. Benden meram istemiyor musunuz? Soru soruyorsun, meram geliyor. Bilgi paketi, bilgi paketi.
Evet, bilgi paketi.
En büyük gıdamız bilgidir.
Evet.
Ne şeydir? Acıktığımız zaman saldırdığımız e, McDonald's'tır, ne şudur ne budur kardeşim. Biz bilgisiz yaşayamayız. Eskilere dönersen bir fecaat yaşarsın. Nasıl fecaat? Gider postaneye yazılırsın.
Evet.
Sıraya girersin.
Birkaç sene beklersin.
Dersin ki hızlandırmak için ben cenazem var, yalan söylüyorsun. Tamam mı? Cenazem var diyorsun. Onu ciddi alarak Adana'da görüşmek istiyorum diyorsun. seksen tane Adana görüşmesi arasında
Ay evet.
görüşüyorsun. Halbuki çok önemli bir şey anlatmak istiyordun. Kütüphanen yoktu yanında. Farkında mısın?
Evet.
Bilgiden başka bir güç var mı?
Yok.
Yok.
Beni ben yapan ne?
Info paketleri.
Bilgi. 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 Peki bilgi nasıl şeydir bilgi? Oksijen molekülleri gibi dağılıp gider. Bilgiyi kullanmak için çok önemli bir sır var. Aklınızı kullanın diyor. Yok, aklınızı işte çek falan demiyor. Şuradan sok kullandan buradan da al. Yok sen çok akıllısın falan da demiyor.
Kullan.
He?
Kullan. Akıl diye bir nimet var, onu kullan.
Evet. Akıl etmez misiniz kelimesi daha çok aklınızı kullanmaz mısınız? Aklımızı kullandığımız zaman akıl zaten kendine Rabbi zıdni ilmi diyor. Zaten diyor bunu. Yani işte Facebook çıktı bilmem neydi de şu kadarı bilmem neydi bu kadarı ya yeni Facebook çıkmış güncelleme yapmışlar falan böyle yani bunlarla haberleşiyoruz sürekli. Bilgi çağında yani gidip de bir